Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Spesifik makro iktisat ders anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve etüt sekizi bitirmiştik. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda. Şimdi karşımızda etüt dokuz var. Ve ismi de Swan diyagramı. Yani bu zamana kadar tekrar söylüyorum. Biliyorsunuz e, spesifik makro iktisat ders anlatımlarının başında da bunu uyardım. Burada her anlatılan e, soru ya da konu diyelim, hani etütler e, kapsamında kendisine hastır. Ve K P S S'nin üzerinde bir konu skalasına sahiptir. Mesela az önce bir önceki videomuzda armey eğrisinden bahsettik. Bu zamana kadar gelmedi. Görmedim hiçbir yerde. Ama bir yazılı sınava girerseniz ya da bir doktora bilim sınavına girersiniz. Ondan sonra yeterlilik sınavına girersiniz. İşte yüksek lisans sınavına girersiniz, karşınıza çıkabilir. Yine mesela Swan diyagramı, bakın bu anlattığım birkaç video olacak zaten. Swan diyagramı bu zamana kadar e, bir sınav iktisadı kapsamında hiçbir yerde gelmedi. Rastlamadım. Bu en ağır sınavda dahil olmak üzere bunu söylüyorum sizlere. Hani bir soru yazarı olarak ve soruları da sürekli kontrol eden bir e, hoca olarak Swan diyagramından bu zamana kadar hiçbir yer soru gelmedi. Gelebilir mi hocam? Ağır olur. Yani gelirse gerçekten kallavi bir soru olur. Swan diyagramı biraz ağırdır. Ama doktora yeterlilik için, ondan sonra işte yüksek lisans sınavı için, e, hatta yüksek lisans için bile ağır. Hani muhakkak dinlenmesi lazım. Eğer bu yolda yürümek istiyorsanız makroda işte böyle bir konu var. Swan diyagramı diye bir konu var ve bu konuyu da iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Genel kültür olsun diye de öğrenirseniz de çok iyi olur bu arada. Yani çıkmayacak işte sınavlarda gerek yok e, demek kolay ama bir altyapı olsun hocam, bir katkısı olur. Çünkü atla deve değil, sonuçta makro iktisat bileşenleri de tabii makro iktisadi bileşenler olacak. Dolayısıyla sizin yorum yapma kapasitenizi arttıran bir konu olur arkadaşlar. Bu konu özellikle Swan diyagramı. Bu yüzden izlemenizi, hiç değilse çok derinliklerine girmeden bazı kıstasları bilmeniz çok fayda sağlar. Şimdi bu video iki sayfa olacak. İlk sayfada Swan diyagramına gireceğiz. Dış denge eğrisini göreceğiz. Ardından sayfayı değiştirip kısa bir e, orada konu var. İç denge eğrisini gösterip bitireceğiz. Ardından Swan'da dengesizlikler ve politika arayışlarına bakacağız. Oradan da Türkiye'yi yorumlamaya çalışıp ilerleyeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar Swan, Trevor Swan adamın soy ismi. Onun bulduğu diyagramdır. Bu yüzden de Swan diyagramı diye geçer. Ve kendisi e, bulduğu bu diyagram, yani eğriler bütünü literatürde, iktisadi literatürde Avustralya modeli olarak geçiyor. Dikkat, Avusturya değil, Avustralya. Yani öteki kıtada biliyorsunuz.
Ee, ve Avustralya deyince aklıma birisi daha geliyor. Avustralya'nın nadide iktisatçılarından bir tanesi Phillips. Gerçi bu Avustralyalı değil ama o segmentteki bir ülkeden Yeni Zelandalı. Ee, kendisi hatta Moniac adında Phillips makinesi var. Hatta benim de bununla ilgili bir makalem var. Yeni Zelandalı iktisatçıları severiz. Ee, dolayısıyla Phillips eğrisi, e, Moniac, e, o da Avustralyalı olduğu için aklıma geldi. Ve diğeri de Swan. İşte biraz sonra derinliklerini incelediğimiz diyagramdan bahsedeceğiz. Bir de Yeni Zelanda deyince, hani o kıtadan bahsedince işte Avustralya vesaire, e, ilk kez uygulanan bir hedefleme de geliyor aklıma. Enflasyon hedeflemesi. Hani Avustralya ile ilgili hocam ne biliyorsunuz deyince aklıma üç kişi geliyor. Swan, Phillips, enflasyon hedeflemesi. Çünkü ilk kez bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Yeni Zelanda'da Merkez Bankası tarafından uygulanan bir politikaydı. Sonra Türkiye'ye ithal edildi bu politika ve gerçekten de iki binli yılların başında işe yarayan bir politika olarak e, ülkemize katkı sağladığını söyleyebiliriz. Peki hocam bu Swan diyagramı ne anlatıyor? bin dokuz yüz elli altı yılında Trevor Swan tarafından Avustralya ekonomisini modellemek için kullanılmıştır. Hani Avustralya'nın ekonomisindeki o aksaklıkları anlatmak için e, bir diyagram yapılmıştır. Ve bu diyagramın en güzel katkılarından bir tanesi şu: İç ve dış dengesizliklerin çözümü için politikaların ne olması gerektiği hakkında bilgi verir. Bir nevi bilirsiniz Mandel'in tahsisler kuramı vardı. Makroda anlatmıştık hatırlayacak olursanız. Onun eksenlerinin değişmiş halidir bu. E, çünkü dikey eksende reel kur vardır, döviz kuru vardır yani. Dolayısıyla burada biz e, iç ve dış dengesizliklerden yola çıkarak hangi politikalar yapmamız gerektiğini, uygulamamız gerektiğini öne süren güncel bir diyagramdır. Ve eksenlerinde, bu diyagramın eksenlerinde reel döviz kuru bulunur. Ve yatay ekseninde ise yurt içi harcamaların miktarı, değeri bulunur. Ee, görüyorsunuz zaten bakın dikey eksende reel kur var. Yatay eksende absorb yani iç harcamalar var gördüğünüz üzere. C I G tüketim, yatırım ve kamu harcaması. Birazdan bahsedeceğiz zaten bundan. Peki şimdi bu diyagrama geçmeden önce buyurun denge koşullarından biraz söz edelim. Y toplam harcamalar üretime eşit. Yani aslında tepesine şöyle yazabiliriz. Y eşittir A E.
Ve A E'nin açılımı da dışa açık bir ekonomide tüketim, yatırım, kamu harcamaları, ihracat eksi ithalat, yani N X, net ihracat. Şu kısma C I G kısmına A dersek absorb, emmekten kastımız absorbe etmek. Şu C I G toplamı bize iç harcamaları ifade ettirir arkadaşlar. Peki dolayısıyla ben şimdi denklemi şöyle değiştirebilirim. Y, Y eşittir C I G'ye temsilen A, iç harcamalar, absorb baş harfi, artı X eksi M diyebilirim. Ve Y burada üretimi temsil ediyor. A da iç harcamaları temsil ediyor. Peki A'yı da karşıya atarsam o zaman Y'den A'yı çıkartmak demek X eşit, e, X eksi M'yi bulmak demektir. Bir nevi arkadaşlar bu, e, iç dengesizliklerin dış dengesizlik yaratacağını da ifade eden bir teoremdir. Ve bu teoremi aslında şu dersimi çalışanlar iyi bilir. Uluslararası İktisat'ın son kısmında Alexander, Sidney Alexander'ın maas etme yaklaşımı vardı. İşte o oradaki denklemle maas etme yaklaşımıyla zaten eşdeğerdir. Peki şimdi biraz konuşalım. Bu üretim, bu da iç tüketim. Üretim, yaptığımız üretim iç tüketimden büyük olursa Y eksi A'nın değeri pozitif olur. Çünkü Y daha büyük. Yani tüketimden daha fazla üretim var. E burası artı oluyorsa o zaman eşitliğin sağ tarafı da artı olacak. O zaman ihracat da ithalattan büyüktür. Yani D T F vardır. Yani dış ticaret fazlası vardır diyebiliriz. Eğer tükettiğimizden daha fazlasını üretiyorsak bunu dışarıya satabiliriz. Ve ihracat fazlamız olur. Net ihracat hatta ne olur arkadaşlar? Ee, pozitif olur. Peki Y A olursa, Y A'dan küçük olursa o zaman burada da harcamaların büyük, üretimin küçük olduğunu anlıyoruz. Ve Y'den A'yı çıkarttığımız zaman bu eşitliğe göre eksi çıkar. Çünkü ürettiğimizden daha fazla tüketiyorsak bunu dışarıdan alarak yapıyoruzdur. E burasının eksi çıkması demek, burasının da eksi çıkması demektir. O zaman ihracat daha küçüktür, ithalat daha fazladır, dış ticaret açığı vardır. Şu an Türkiye'nin modu böyle. Öyle değil mi? Nasıl yani Türkiye'nin modu? Ee, Türkiye ürettiğinden daha fazla tüketiyor. Mesela en basit araba. Tamam, araba üretiyoruz ama daha fazla tüketiyoruz. İşte o fazla tüketimi dışarıdan alıyoruz. Hani araba örneğini siz genele vurun.
Peki Y A'ya eşit olursa, yani ürettiğimiz kadar tüketiyorsak, yani ne kadar ekmek varsa o kadar yiyorsak, o zaman dışarıya da muhtaç olmayız. Y A bu sefer çıkartırsak iki değeri sıfır olur. Ve buradan da X eksi M'nin alacağı değer sıfır olur. Buna da dış ticaret dengesi deriz. Yani ihracatla ithalat birbirine eşdeğer desek daha doğru bir söz söylemiş oluruz. Evet, bu açıklamalardan sonra neden ben bu açıklamayı yaptım bu arada? Çünkü iç harcamalar bulunuyorsa o zaman biz burada da bir de dışarıdaki atmosferi inceliyorsak o zaman bir nevi biz bu üretim, tüketim yolculuğunu yapmamız gerekir. Eğrinin neresinde fazla var, neresinde açık var, bunun kur üzerindeki etkileri nedir? Bunu tartışmak için bu çalışmayı yapıyoruz. Peki şimdi bu alıştırmadan sonra dış denge eğrisine geçiş yapabiliriz. Dış denge eğrisi arkadaşlar şunu gösterir. Dikey ekseninde reel kur vardır. Döviz kuru. Yatay ekseninde iç harcamalar vardır. Ve dış dengenin ya da cari işlemler dengesinin sağlanmasına yönelik reel döviz kuru ile harcama politikası arasındaki ilişkiyi gösterir. Yani bir nevi dış dengeden kastımız şu. Bu eğrinin üzerinde cari denge var. Yani ne cari fazla var ne cari açık var. Ekonomi dengede. Ama üst kısmında ve alt kısmında dengesizlikler var. Bu dengesizlikleri göstermek için de reel döviz kuruyla iç harcamalar eksenlerinden yararlanıyoruz. Peki eğri neden pozitif eğimli? Yani dış denge eğrisi bakın Swan diyagramında pozitif olarak çiziliyor. Neden pozitif? Onun da nedenini anlattık. İç harcamalar arttıkça ortaya çıkan cari işlemler açığı döviz kuru artışıyla dengelenmesinden dolayıdır. Bakın çok muazzam bir ifade. Hadi ben diyorum ya, her ne kadar sınavda çıkmasa da sizin makro anlayışınızı geliştirir. Bak şimdi buyurun yapalım. Şimdi ben reel döviz kurunu ya da döviz kuru diyeyim, fark etmez, aynı şeyler zaten. Ne diyelim? bir dolar yirmi T L diyeyim. Tamam mı? Ve ekonomideki absorb iç harcamalar da bin lira olsun. Tamam mı? Sayıya takılmayın. Bir anda iç harcamalar artsın. Reel döviz kuru sabitken ya da döviz kuru sabitken. İç harcamaların artması ne demek? Mesela şöyle şuraya gelelim. Mesela iç harcamalar iki bin oldu. Sonra şuraya gelelim.
İç harcamalar kaç oldu? üç bin oldu. Yükseliyor bakın. Üretmeden tüketiyoruz. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Y'den A'yı çıkarttığımız zaman üretimden daha fazla harcamalar varsa burasının yükselmesi burasının eksi değer alması demektir. Ve ihracat ithalat çıkarımına eşdeğer diye bu eşitlik. E burası eksi değer alıyorsa burasının da eksi değer alacağı anlamına gelir. Ve dolayısıyla sen aslında iç harcamanı arttırarak bir nevi ekonomide cari işlemler açığına ya da dış ticaret açığına yol açtığını aslında ifade ediyorsundur. Türkiye'nin şu anki durumu. Türkiye ürettiğinden daha fazla tüketiyor ve bu tüketimini kendi üretemediği için dışarıdan alıyor. Bu da ithalatın artması demektir. Dış ticaret açığı demektir. Aldığı değere bakın. Aldığı değer eksi. Peki ben bu eksiden nasıl kurtulacağım? Eksiden kurtulmanın tek yolu dış ticaret açığını kurla nasıl kapatırsınız? Eğer bir dolar yirmi iken bir dolar yirmi beş yaparsanız, ki hükümetimiz yaptı, kurun yükselmesi şuna ifade eder. Kur yükselirse ihracat bir taraftan artar, bir taraftan ithalat azalır ve bu açık kapanır. Buyurun, buradan devam ediyorum. Harcamalarını arttıran bir ülke cari açıktan kurtulabilmesi için döviz kurunu yükseltmesi gerekir. Ve yeni döviz kurunun aldığı seviyeyi hep beraber görelim. Az önce de yazdık zaten. bir dolar ne yazdık arkadaşlar? yirmi beş lirayı olarak yazdık. İşte ne kadar çok harcama yaparsan ülkede aslında bir nevi ekonomiyi dengeleyebilmek için, dış dengeyi sağlayabilmek için sen döviz kurunu da arttırmak zorundasın. Mesela iki binden üç bine çıktı. O zaman arkadaşlar çok fazla harcama yapıyorsan o zaman döviz kurunu da çokça ne yapman gerekiyor? Arttırmak zorunda kalıyorsun. Yani bir nevi sen aslında iç harcamalarını kontrol etmen gerekiyor ki döviz kurunu engelleyebilesin. Artışını tabii. Döviz kurundaki yükselişleri dengelemek için iç harcamaları da kısman gerekir. Yazmışız bakın, eğrinin pozitif eğimli olma nedenleri iç harcamaları arttıkça ortaya çıkan cari işlemler açığının döviz kuru artışıyla dengelenmesi gerekir. Çünkü döviz kuru arttığında ihracat artar, ithalat azalır ve açık da o harcama açığı da kapanır. Peki buradan çok güzel bir çıkarım elde ettik. Dış denge eğrisinin sağ tarafındaki noktalar, sağ alt tarafında kalan noktalar cari işlemler açığını bize gösterir. Doğru. Neden? Çünkü iç harcamalar artıyordu. Bunu yurt dışındaki e, üretilen mallarla, ithalatla kapatıyorduk.
Peki solundaki noktalarda ne vardır? Sol tarafta bir nokta inşa edelim. Mesela şu nokta olsun. Bu nokta dengeyi sağlayan, dış dengeyi sağlayan noktanın sol tarafında. Harcamalar olması gereken harcamadan daha az. Harcama azsa o zaman ülkece daha fazla üretiyoruz demektir nispeten. Ya da üretimimiz harcamadan daha azdır diyebiliriz. Ve burası zaten pozitif oluyorsa burası da pozitif oluyordur. Yani bu tarafta cari işlemler, cari işlemler fazlası vardır diyebiliriz. Başka ne diyebiliriz? Dış ticaret fazlası vardır diyebiliriz. Çünkü iç harcamalarımız az. Ondan sonra bunları söyleyebiliriz. Yine bakın şöyle de yorum yapabiliriz. Yine burada da bakın yorum yapmışız. Demişiz ki eğrinin sağ tarafı, yani dış ticaret açığı olan yer ülkenin borçlu olduğunu gösterir. Neden? Çünkü dışarıdan mal alıyoruz. Dışarıdan mal alıyoruz. Karşısında parayı ödeme zorluğu çekebiliriz. Borçluyuz. Dışarıya sürekli para harcıyoruz. Sol tarafı ise ülkenin, ülkenin borç veren bir ülke olduğunu gösterir. Yani şöyle aslında bir çıkarım yapabilirsiniz. Cari fazlası olan ülkeler zengin ülkelerdir. Borç verir. Çünkü fazlası var. Çok fazla üretmişler tüketimine nazaran. Ee, peki tam tersi olursa, yani bizim ülke burada şu an, hani dış dengenin alt kısmında ürettiğimizden daha fazlasını tüketirsek zaten üretemediğin için bunu dışarıdan almak zorunda kalırsın ve diğer ülkelere muhtaç kalırsın. Ve kasandaki paralar biter. Rezervlerin erir. Ünlem, anladınız siz onu. Ve rezervler eridiği için de borçlu ülke duruma düşersin. Çok basit bir analiz yapmak lazım yani. Bunun gibi analizler. Başka hani diğer makro etmenleri konuşmaya gerek bile yok. Evet, dış denge eğrimiz işte bize bunları ifade ettiriyor arkadaşlar. Şimdi e, bölgeler önemli. Çünkü diyagramı oluşturan bir parça. Birazdan da iç denge eğrisini çizeceğim. E, şimdi sayfayı zaten değiştireceğiz. İki sayfadan ibaret olduğunu göstermiştim. Sonra o dengesizlikleri yorumlayacağız. Nasıl çözümleyeceğimizi zaten size diğer videolarda göstereceğim. Bu nedenle sayfayı hemen değiştiriyorum. Evet, sayfayı değiştirdik. Şimdi karşımızda iç denge eğrisi var. Bunun da üzerinde biraz duralım. Ardından videoyu sonlandıralım. Şimdi Swan diyagramında dış denge eğrisi pozitifti. Az önce nedenlerinden bahsettik. Ee, dış dengede önemli olan dış ticaret dengesinin veya cari işlemler dengesinin sağlanmasıydı. Eksenlerinde döviz kuru, reel döviz kuruyla iç harcamalar bulunuyordu yatay ekseninde. Ve e, sağ tarafının cari işlemler açığı, sol tarafının da cari işlemler fazlası olduğunu dile getirmiştik az önceki videomuzda. Peki şimdi burada farklı bir metottan gideceğiz. Dikkat! Burada dışarıyı düşünmüyoruz.
Yani dış falan yok burada. Burası bakın ismi üzerinde iç denge eğrisi. Ve iç denge eğrisi nasıl çiziliyor arkadaşlar? Negatif eğimli olarak çiziliyor. Peki neden negatif birazdan geçeceğiz ama düşünelim. İç denge eğrisi ekonomide iç üretim ve tüketim koşullarının dengede olduğunu gösteren eğridir. Yani eğrinin her noktasında e, içerisindeki üretimle tüketim Y A E, yani X eksi M olmadan, ihracat ve ithalat olmadan iç harcamalarla iç tüketimin tutarlı olduğunu ifade eder. Ve iç denge eğrisinin negatif eğimli olduğunu az önce söyledik. Neden? Bunun nedeni nedir? Çünkü şundandır. Reel kur arttığı zaman ihracat artıp ithalat azalır. Ve bu bir ne yaratır? Harcama fazlası yaratır. Çünkü ihracatın artması demek dış talebin artması demektir. Aynı zamanda ithalatın azalması da aslında ülkeden tüketildiğini gösterir. Bu harcama fazlası yaratır. Ve bu harcama fazlası iç dengeden sapmalara yol açacağı için iç dengeyi sağlayabilmek adına tekrardan iç harcamaları kısmak gerekir. Bakın ben size örnek göstereyim. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız bu noktada. Mesela şöyle yapalım. İç harcamalar ne kadar olsun? beş yüz K olsun. Salladım. Reel döviz kuru da kaç olsun? Yine bir dolar yirmi lira olsun. Şimdi başlıyorum bakın olaya. Dikkat. Bir anda döviz kuru arttı. Peki döviz kurunun artmasıyla bak iç harcamalar sabitken bir anda döviz kurunun yirmiden yirmi beşe çıkmasıyla neler oldu? bir dolar yirmiden yirmi beşe çıkarsa biz ne diyorduk makroda? Kur arttı. Bu ihracatı arttırdı. İthalatı azalttı ve iç dengeden saptın. A noktasından B noktasına ulaştın. Peki bu ne demektir? Burada bir harcama fazlası vardır. Çünkü bir de dış talep oluştu iç talebin yanı sıra. İç talep istikrarlıyken beş yüz lirada stabilken bir anda kurun artmasından dolayı e, mallar yurt dışına göre ucuzlandı ve dış talep ortaya çıktı bakın. Peki bu harcama fazlası ortaya ne çıkartır? E, üretimin eskiden A E'ye eşdeğerdi A noktasında bakın. Ama bir anda kurun zıplamasından dolayı şöyle oldu. A E artık Y'ye eşit olmadı. Üretiminden çok daha fazla bir A E oldu.
Neden? Çünkü A'yı oluşturan C artı I artı G artı X eksi M değil miydi? E eskiden şu dengedeydi. Üretim kadar tüketim vardı. Ama yine üretim aynı. Kur arttığı için X arttı, M düştü ve burasında bir artış oldu. Ve bu yüzden de sen A'dan B noktasına geldin. Yani iç dengenin sağ kısmında A E Y'den daha fazladır. Harcamalar üretimden fazladır. Ve burada ne vardır? Bu noktayı hemen ifade etmek gerekirse enflasyonist bir durum vardır. Tabii bu çizginin her tarafında bu geçerli. Peki ben bunu kontrol etmek için ne yapacağım? Tekrardan madem kur arttı, tekrardan seviyesine, geri seviyesine çekemiyorum. E sen de o zaman madem burası arttıysa, e, üretimini de arttıramıyorsan C I G yani absorbu düşüreceksin. Mesela burası yüz birim mi arttı? Sen de absorbu yüz birim azaltırsan, harcamaları kısarsan tekrardan üretim kadar aslında tüketimin e, olduğunu ve iç dengenin sağlandığını da bulmuş olursun. Buyurun. İç harcamaları kısıyorum bak. İç harcamaları kaçtan kaça getirdim? beş yüzden yüz birim kıstım dört yüze. Çünkü kur yüz birim arttırmıştı e, net ihracatı ve nereye gelmiş oldun? C noktasına tekrardan denge kurulmuş oldu. Dolayısıyla arkadaşlar e, eğer ekonomi dengedeyken, iç denge varken reel kur artarsa ihracat artıp ithalat azalır ve bu harcama artışı iç denge eğrisinin üzerine doğru bir geçiş yaratır. Bu bölgede enflasyonist baskı vardır çünkü harcamalar üretimden daha büyüktür. Bunun azaltılabilmesi için de iç harcamaları kısman gerekir. Peki harcamaları kısan politika ise iç dengenin tekrardan sağlanmasıyla sonuçlanır. Çok güzel. Peki o zaman hemen konuşalım. Ee, yani aslında şöyle bir I S'lik gibi bir konum yok. Hani I S'de diyorduk ya biz, işte faizler artar, yatırımlar azalır, gelir azalır. İşte burası kısılırsa burası artar. Ya da buradan okuduk buraya geçtik. Hepsi birbirinden bağımsız çalışıyor eksenlerin. Bunu yarattığı bir durum var. Biraz B P eğrisini andırıyor. Şekil olarak değil de yorum olarak. Ve şu çok önemli. İç denge eğrisinin sağ tarafı ekonomide enflasyonist durumun geçerli olduğunu. Buyurun. Yani A noktasından B noktasına geçtin. Enflasyonist bir durum söz konusu. Sol tarafı ise ekonomide, burası canlı, burası canlı değil. Ekonomide e, işsizliğin geçerli olduğunu, deflasyonist durumun geçerli olduğunu ifade eder. Çünkü bu bölgelerde ne vardır? Bu bölgelerde tam tersi, hemen yapalım isterseniz. Mesela ekonomi yirmi beşte ve gelir seviyesi dört yüz. Bir anda kur düştü.
Peki kur düşünce ne olur? Kur düşünce yirmi beşten yirmiye düşerse Z noktasına gelirsin. İhracat azalır. İthalat artar. Bu da harcamaların düşmesine yol açar. Eskiden Y A E eşitliği varken C noktasında şimdi üretim fazladır, harcamalar daha azdır. Harcama yapmayan bir ekonomi durgun bir ekonomidir. İç dengenin altı. Ekonomide ne vardır? İşsizlik vardır. İşsizlik. Harcama yoksa işsizlik var. Çünkü tüketim olmuyor. Üretim de olmayacağı anlamına gelir bu durum. Zamanla A E'nin de e, Y seviyesini aşağı doğru çeker. Peki ne yapmak lazım? E madem dış talep durgun, o zaman C I G'yi bu sefer ne yaptıracaksın? Arttıracaksın. dört yüzden R beş yüze getirirsen tekrardan dengeyi sağlamış olursun. İşte dolayısıyla şunları bir daha isterseniz değerlendirelim. Bakın bir özet. Çünkü diyagram bu iki eğriyle oluşuyor. Şöyle size hemen çizeyim. Burası neydi? Absorb. Burası da reel döviz kuru. Şu arkadaşlar dış denge eğrisi. Dış denge eğrisi. Ne vardı? Burada cari açık var. Öyle değil mi? Burada cari fazla var. Bunları özet olarak belirtmek zorundayım. Ve az önce yaptığımız, incelediğimiz eğride ise yine burası absorb, burası reel döviz kuru, iç denge eğrisi negatif eğimli, iç D yazıyorum, denge. Bu tarafta enflasyon, enflasyonist durum var. Burada da işsizlik var ya da durgunluk var. Dolayısıyla bu ikisini şimdi ne yapacağız? Kesiştirip dengeyi okumaya çalışacağız ve o denge olmayan yerlerde ne gibi politikaların yapılması gerektiğini tartışacağız. Evet, iki eğrimiz bu şekildeydi. Swan diyagramına kaldığımız yerden diğer videoya devam ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.